Villa Prefabrik Selçuk Çekiç, Meriç Omurca Köyü'nden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bugünkü teslimini yaptığımız proje Meriç Omurca Köyü'nde. Toplamda bu proje doksan metrekare, iki artı bir bir projedir. Burası mutfağımız. Bu şekilde burası mutfağımız. Burası salonumuz. doksan metrekare bu proje Meriç Omurca Köyü'nde iki artı bir bir projedir. Burası yatak odamız. Burada da bir yatak odamız. Bu şekilde. Bu binanın iç duvarları on iki santim. Bu binanın iç duvarları on iki santim. Bu binanın iç yüksekliği iki elli. Bu binanın iç yüksekliği iki elli. Videolarımız dolandırıcılar tarafından temiz iş yaptığımız için dolandırıcılar tarafından kopyalanıp insanlar dolandırılmaktadır. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir tane düzgün firma sosyal medyadan fiyat vermez. Kapora almaz. Ön ödeme almaz. Bir sözleşme olmadan, bir yasal sözleşme olmadan düzgün bir esnaf, düzgün bir firma asla para almaz. O yüzden sosyal medyadan kapora isteyen insanlar yüzde yüz dolandırıcıdır. Lütfen bu konulara dikkat edelim.
Bugünkü teslimimiz Meriç Omurca köyünde. Allah sahiplerine iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç. Herkese hayırlı bereketli günler dilerim.